Hafiften muhabbet kokusu yayılıyor etrafa. Hücrelerime işleyen o koku, yüzde tebessüm, gönülde örselenmiş yaralara merhem kıvamında. Göz pınarlarına yerleşen yaşa mukabil hasretle, hafif tuzlu, biraz hüzün, biraz da umut tadında. Huzurun adresi düştü görünen köye. Talepkar olana has, lakin adresten bir haber yürekler mahkum. Yüzlerde acıyı yuvabilen bir çarelere bu adres ışık aslında. Adresten hu diyen dillerin korosu yankılandı. Başı dumanlı dağlar koroya eşlik etti. Yer, gök inledi, hu'da döndü başı. Kucak açtı, hu'da dönen başa üç kardeş. Recep, Şaban, Ramazan. Umutsuz, karamsar, karalar giymiş gönüllere sığınak olmak amacıyla açtı kapılarını sonuna kadar. Huzur ikliminden doyasıya nemalanalım diye serdi günlerini ayaklarımız altına. Bazen imkanlar sınırlıdır. O sınırda kazanmak ve kaybetmek bizim elimizdedir. Zamanı kaliteli kullanmaktır formül. Bire bin kazanmak mı, bire bin kaybetmek mi? Aklı selim bir insanın tercihi kazanmaktan yanadır genelde. İşte kazanma zamanı. Gün bugün. Üç kardeşlerin eteklerinden tutma zamanı.
İlk kapı Recep'in kapısı. Altınlarla dolu hazinesinden dilediğin kadar al diyor kapısından girenlere. Sen bir al, ben bir vereyim der gibi. Aç gözünü, durma, doldur heybeni. İkinci kapı Şaban'ın kapısı. Cömertçe o da sonuna kadar açmış kapılarını. Pırlantalarla dolu hazinesinden gönlünce doldur. Sen bir alırsan ben bin vereyim diyor. Uyanık olup dilediğince doldurma zamanı. Üçüncü ve en büyük kapı Ramazan'ın kapısı. Halka arz edilmiş gibi büyük ödülün kapısı. Bu kapıdan girenlere sınır yok, engel yok. Hazineler, tüm altın, pırlanta, zümrüt, elmas ve daha nice servet sonsuz sınırla sermiş ortalığa. Dileyen dilediğinden dileyince alsın diye. Çıkış kapısına varanlara büyük ödül var. Huzurun, sevginin, mutluluğun, saygının olduğu rüya gibi bir alemin kapılarına açan bir anahtar. İlk kapı açıldı. Davet herkese. Girmek isteyen o hazineden almak isteyenin içeri girmesi yeterli. Tabii o yolda tek şart kurallara uymak. Mükafatı büyük, basit kurallar. Hadi dostlar, kapılar açıldı. Koşma zamanı. Sevgiyle.